Ha siktir oradan. Sıçmayayım senin süt dişlerini siktir.
Sen kendi ağzına sıç.
Ne dışarı çıkıyorum ne bir işe gidiyorum, 7/24 uyuyorum. Kavga duyuyorum, dedikodu duyuyorum, uykumu hiç bölmüyorum.
Bir koala bir koalaya demiş ki ben kötüyüm sen koala.
Manyak ettiniz oğlum beni. Benim tişörtüm nerede? Buradaymış. Ne bağırıyorum ben mal mal? Bitsin ya bu ergenlik. Nefret ediyorum hepinizden, nefret.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Bir işçi bir binayı 37.300 saniyede yapıyorsa 37.300 işçi bir binayı bir saniyede nah yapar. Nerede kaldı orantı? Matematik benim için bitmiştir.
Anneannem uzatmaları oynuyor.
Düzgün konuş, 93 yaşında kadın.
Tamam işte 90 artı 3 uzatmalar.
Sana resim yapmayı öğrendin mi salak kız? Ben bilirim zaten kel kafalı. Azma anam biraz yatsın. Hı, böyle hı. Hii. Kız neydi sen? Sana kız, ne? Anam gebertir bizi.
Ölürsem kankama vasiyetimdir. Peşimden gel. Sen biraz salaksındır. Ortada kalırsın.
Aslanlar nasıl kükrüyor?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bir değişiklik olsun. Bıktık.
Sabahtan beri bir gram küfür ettiysem orospu çocuğu.
Ha? Ha? Ha?
Bayılıyorum kırmançı erkeklerine bebeğim. Vara vara kırmançı has kurbani nambuka diyorum. Doğru mu?
Kavgacıyım evet. Huzursuzluk yaparım evet. Sinirliyim evet.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum. Azrail sen canlı alaydık kurtulaydık.
Bu akşam gittiğiniz filmin ismi neydi oğlum? İntikam Peşinde. Başrolde kim vardı? İntik.
Huysuz, uyuyor musun? Uyuyorsan uyuyorum de. Seni rahatsız etmek istemiyorum. Uyuyorum mu dedin?
Uyurken nasıl söyleyebilirim ha?
Hayır. Lan benim arkadaşım dayak yiyor ya. Yusuf yardım et. Çok kötü vuruyorlar ya. Aykan mı o? Ah.
Yüce dağ başında üzüm kol atmış, sevdiğim saçını yana taratmış. Kıygıdı kıygıdı kıygıdı.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum.
Orucum biçim biçim, ölürüm iftar için. Şeytan bana düşmandır, oruç tuttuğum için.
Geçmiş bayramın mübarek olsun amca.
Siz amca bilir miydiniz la?
Bana para ver. Siktir git bok yani pici. Geçmiş bayrammış. Geçmişin ağzına sıçayım ha.
Uyandığıma göre sabahın köründe psikopat gibi şarkı söyleyebilirim. <laughs> Teldeki güvercin, yalıdaki şıllık, kıçımdaki basur, sana da good morning.